Bilir misin, seni en derinden yaralayan o kişi, sana yaptıklarının her bir ayrıntısını en ince detayına kadar hatırlıyor. Döneminin önde gelen psikologlarından Carl Jung'un çok anlamlı bir sözü vardır. Başkalarında bizi rahatsız eden her şey, kendimizi anlamaya yönlendirebilir. Ama Jung'un bu ünlü sözünde sana tam olarak anlatmadığı, benim ise şimdi sana açıklayacağım şey, başkalarına yaptıkları hataları kabul etmekten kaçınan insanlar hakkındaki tüm varsayımlarını yerle bir edecek. Bu videonun sonunda bazı insanların neden geceleri huzurla uyuyabildiğini, sense onların sana ihanet ettiği o anları, o sözleri, yüzündeki her acı ifadeyi tekrar tekrar yaşayarak uykusuz kaldığını anlayacaksın. İzninle kanını donduracak bir gerçekle başlayayım. Onlar her şeyi hatırlıyor. Güvenini paramparça eden, kendi gerçekliğini sorgulatana kadar seni yalnız bırakan, aklını yitiriyormuş gibi hissetmene neden olan o kişi, her bir ayrıntıyı, söyledikleri her kelimeyi, tuttukları her sözü, ihanetlerinin ağırlığı altında nasıl çöktüğünü izledikleri her anı hatırlıyor. Carl Jung'un çığır açan gölge benlik teorisine göre, hepimiz içimizde kabul etmek istemediğimiz, görmezden geldiğimiz parçalar taşıyoruz. Jung, yıllar süren klinik çalışmalarıyla şunu keşfetti. Kendi hakkımızdaki bu rahatsız edici gerçekleri ne kadar bastırmaya çalışırsak, onlar üzerimizde o kadar güç kazanır. Ama işte asıl dehşet verici kısım burada başlıyor. Seni inciten o kişiler hafıza kaybı yaşamıyor. Onlar çok daha hesaplı bir şeyden muzdaripler. Jung'un gölge yansıtma dediği, kendi karanlıklarını reddetmek için bilinçsizce senin üzerine yükleme eyleminden. Dur bir dakika, bu örüntüde çok daha rahatsız edici bir şey var. Eğer sen de bazı insanların senin huzurunu paramparça edip sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam etmelerine şaşırdıysan, şimdi sana anlatacaklarım insan doğası hakkında bildiğin her şeyi değiştirecek. Carl Jung, iki kişiliğin karşılaşması, iki kimyasal maddenin teması gibidir. Bir reaksiyon varsa ikisi de dönüşür der. Peki ya bir kişi dönüşmeyi reddederse ne olur? Bilinçten çok rahatlığı, gelişmekten çok inkarı seçerse ne olur? Onlar sadece unutmazlar, aktif olarak unutmayı seçerler. Çünkü hatırlamak, çoğu insanın psikolojik olarak hazır olmadığı bir şeyi gerektirir. Gerçek hesap verebilirliği.
Ve Jung'un hastalarıyla yaptığı çığır açan çalışmalarında keşfettiği gibi, hesap verebilirlik hepsinden daha ürkütücü bir şeyi, sahici değişimi talep eder. Jung kişisel mektuplarında şöyle yazmıştı. En korkunç şey, kendini tamamen kabul etmektir. Seni inciten bu insanlar, tüm kimliklerini bu dehşetle yüzleşmek zorunda kalmamak üzerine inşa etmişlerdir. Onları özgür bırakacak şeyden kaçınmak için karmaşık psikolojik savunmalar kurmuşlardır. Peki bu insanların neye bağımlı olduklarını biliyor musun? Konfora, ego korumasına, inkara. Hepsi de ben öyle hatırlamıyorum ya da sen çok hassassın gibi güzel bir kurdeleyle paketlenmiştir. Carl Jung, onlarca yıl süren psikolojik araştırmalarla insan ruhunun kendi imajını korumak için olağanüstü yollar denediğini keşfetti. Bu koruyucu mekanizmaya persona adını verdi. Sadece başkalarından değil, kendimizden de gerçek doğamızı saklamak için taktığımız maske. Jung'un klinik gözlemlerine göre, birisi seni incitip sonra hiçbir şey olmamış gibi davrandığında sana sadece yalan söylemiyor. Jung'un geçici hayat olarak adlandırdığı bir psikolojik durumu sürdürüyor. Bu, kişinin sürekli rahat, sürekli haklı, sürekli masum kalarak gerçekte kim olduğuna dair daha derin bir çalışmadan kaçındığı bir durumdur. Ve işte asıl karmaşık kısım burada ortaya çıkıyor. Bu, yaptıklarını kabul etmeyen biriyle yaşadığın her etkileşimi sorgulatacak bir şey. Jung, neye direnirsen o kalıcı olur demişti. Ama aynı zamanda daha da rahatsız edici bir şey keşfetti. Bazı insanlar kendi direnişlerini senin sorunun gibi gösterme sanatında ustalaşmışlardır. Birisi seni incitip sonra hiçbir şey olmamış gibi davrandığında sadece kendilerini korumuyorlar. Aktif olarak seni dengesizleştiriyorlar. Hafızanı, tepkilerini, tüm duygusal gerçekliğini sorgulatıyorlar. Belki o kadar da kötü değildi. Belki ben abarttım, belki çok dramatik davranıyorum diye düşünüyorsun. Tam burada dur. Jung'un psikolojik manipülasyon üzerine yaptığı kapsamlı çalışmalara göre, birinin gölge benliği hesap verebilirlikle karşılaştığında tam olarak böyle olur.
Pişmanlıkla tepki vermezler, saptırmayla tepki verirler. Sorumluluk almazlar, aktarırlar. Yarayı iyileştirmezler, kanıyor olup olmadığını sorgulatırlar. Jung bu fenomeni psikolojik yansıtma olarak adlandırdı. Ancak bu daha da derine iner. Modern psikolojinin gaslighting olarak tanımladığı bir biçimdir bu. Kendi benlik algılarını korumak için senin gerçeklik algını sorgulatma. Carl Jung insan davranışı hakkında derin bir şey keşfetmişti. Bir ömrün ayrıcalığı, gerçekte kim olduğun olmaktır. Ama bazı insanlar daha da güçlü bir şey keşfetti. Stratejik sessizlik sanatında ustalaşarak hiçbir şey olmak zorunda kalmama ayrıcalığı. Onların sessizliği tesadüfi değildir. Pasif değildir. Hatta gerçekten sessizlik bile değildir. Bu bir silahtır. Ve sana bu silah hakkında anlatacaklarım, neden bu kadar çıldırmış, bu kadar şaşkın, neden hiç gelmeyen bir kapanışa bu kadar çaresiz hissettiğini ve sen zayıfladıkça onların neden güçlendiğini açıklayacak. Birisi seni incitip sonra sessizliğe büründüğünde, o sessizlik boşluk değildir, güçtür. Jung, ilişkilerdeki güç dinamikleri üzerine kapsamlı yazılar yazmış ve çoğu insanın gözden kaçırdığı çok önemli bir şeyi anlamıştı. Sessizlik, zaten incinmiş olan kişiye kafa karışıklığı yükünü devreder. Bir düşün. Onlar hiçbir şey söylemediğinde sen her şeyi söylemeye başlarsın. Kafanda konuşmaları tekrar edersin, duygularını aşırı açıklarsın, kendi tepkilerini sorgularsın, asla gelmeyecek bir yanıtı umarsın. Her kelimeyi, her jesti, her temas anını analiz edersin, orada olmayan pişmanlık işaretlerini ararsın. Bu tesadüf değil, tüm stratejileri budur. Carl Jung, kendi kalbine baktığında vizyonun netleşir. Dışarıya bakan hayal kurar, içeriye bakan uyanır der. Ama bu insanlar tüm kimliklerini dışarıya bakmak üzerine kurmuşlardır. Gölgelerini sana yansıtmaya, kendi işlenmemiş suçluluklarının yükünü sana taşıtmaya, kendileri ise yara almadan çekip gitmeye. Jung'un bilinç dışı yetkinlik üzerine yaptığı araştırmalara göre, bazı insanlar duygusal manipülasyonda bilinçli olarak seçmeseler bile ustalaşırlar. Duygusal yükü başkalarına nasıl aktaracaklarına dair sezgisel bir anlayış geliştirirler. Kendilerini ise her türlü sonuçtan korurlar.
Ama sessizliği silah olarak kullanan insanlar hakkında seni en çok şaşırtacak şey şudur. Ve Jung'un en tartışmalı çalışmalarından gelen bu içgörü, davranışlarının ardındaki gerçek psikolojiyi ortaya çıkaracaktır. Jung, stratejik olarak kullanıldığında sessizliğin psikolojik bağımlılık yarattığını keşfetti. Birisi ihtiyacın olan yanıtı ne kadar çok esirgerse, sen de herhangi bir onay için o kadar umutsuz olursun. Ve bu çaresizlik onların ihtiyaçlarına mükemmel bir şekilde hizmet eder. Seni kovalamak, sınırlarını yumuşatmak, sadece herhangi bir yanıt almak için kendi gerçeğinden geri adım atmak durumunda bırakır. Seni affedilmeyi dilemesi gereken kişiden ilgi kırıntıları için minnettar hissetmene neden olur. Jung şöyle yazdı: Girmeye korktuğun mağara, aradığın hazineyi barındırır. Ama sessizliği silah haline getiren insanlar daha da güçlü bir şey keşfettiler. Seni kendi boş yanıtsızlık mağaralarına odaklayarak, kendi öz değer mağarana girmekten korkmanı sağlayabilirler. Carl Jung'un kolektif bilinç dışı üzerine yaptığı çığır açan çalışmaya göre hepimiz belirli arketipsel kalıpları paylaşıyoruz. En yıkıcılarından biri de Jung'un masum arketip olarak tanımladığı şeydir. Psişenin zarar verme kapasitesini kabul etmeyi reddeden parçası. Ama Jung aynı zamanda seni rahatsız edecek bir şey daha keşfetti. Bazı insanlar bu arketipi sadece ara sıra kullanmazlar, kalıcı olarak orada yaşarlar. Masumiyeti tüm kimlikleri haline getirmişlerdir. Bu da asla ve asla yanılmayacakları anlamına gelir. Ve özür dileyemeyen insanlar hakkında seni şok edecek şey şudur. Jung'un en zorlu hastalarının kişisel analizinden gelen bu içgörü, hesap verebilirlik hakkında bildiğin her şeyi değiştirecek. Jung, sürekli sorumluluk almaktan kaçınan insanların duygusal manipülasyonda bilinç dışı yetkinlik geliştirdiğini keşfetti. Onlar sadece rastgele insanları incitip sonra unutmazlar. Bilinçsizce başkalarına zarar verme sanatında ustalaşmışlardır. Kendilerini ise her türlü sonuçtan korurlar. Jung'un klinik notlarına göre bu bireyler psikolojik şişkinlik adını verdiği bir durumdan hareket ederler. Bu, egonun o kadar büyüdüğü bir durumdur ki, kendi benlik imajıyla çelişen hiçbir bilgiyi kaldıramaz. Bu durumda olan birinden hesap verebilirlik istediğinde, sadece bir özür istemiyorsun. Onlardan tüm benlik algılarını söndürmelerini istiyorsun ve tam da bu yüzden yapamazlar. Çatışma çıktığında, duygular yüzeye çıktığında, hesap verebilirlik gerektiğinde ne olduğuna dikkat et.
Kaybolurlar. Sessizliğe bürünürler. Konuyu değiştirirler. Sosyal medyada mutlu bir şey paylaşırlar. Kendi olay versiyonlarını onaylayan insanlarla çevrelerini doldururlar. Bu bir bunalma değil, bir örüntüdür. Kafa karışıklığı değil, stratejidir. Carl Jung, bilinç dışını bilinçli hale getirene kadar hayatını yönlendirecek ve sen buna kader diyeceksin der. Bu insanlar yıkıcı örüntülerini bilinçli hale getirmemişlerdir. Aksine onları sistematik, öngörülebilir ve yıkıcı derecede etkili hale getirmişlerdir. Ama dur, bu insanların nasıl çalıştığına dair daha da sinsi bir şey var. Ve Jung'un karmaşık psikoloji üzerine yaptığı araştırma, geceleri nasıl uyuduklarına dair rahatsız edici gerçeği ortaya koyuyor. Jung, yıllarca psikolojik kompleksler olarak adlandırdığı, bilinçli kontrol dışında çalışan özerk düşünce, duygu ve anı kümelerini inceledi. Ama Jung'un keşfettiği şey, basit bir bölümlendirmeden daha derine iniyor. Jung'un klinik gözlemlerine göre, sürekli hesap verebilirlikten kaçınan insanların sadece kompleksleri yoktur. Ayrışma yeteneği geliştirmişlerdir. Eylemlerini kimliklerinden o kadar tamamen ayırabilirler ki, neden oldukları zarardan gerçekten sorumlu olmadıklarına inanırlar. Seni incitmediklerini hatırlamıyor değiller. Kendilerini başka çareleri olmadığına, onların ellerini senin zorladığına, başından beri asıl mağdurun kendileri olduğuna ikna etmişlerdir. O kadar sofistike psikolojik savunmalar geliştirmişlerdir ki, gerçek zamanlı olarak tarihi yeniden yazabilirler. Aslında kötü adam oldukları her hikayede kendilerini kahraman olarak gösterirler. Jung şöyle yazdı: En tehlikeli şey, yansımalar dünyasında yaşamaktır. Bu insanlar sadece yansımalar dünyasında yaşamazlar. Her zaman haklı, her zaman haklı gösterilmiş, her zaman yanlış anlaşılmış oldukları eksiksiz bir gerçeklik yaratmışlardır. Carl Jung, bir ömrün ayrıcalığı, gerçekte kim olduğun olmaktır der. Ama duygusal olgunluk, gerçek duygusal olgunluk, çoğu insanın vermeye istekli olmadığı bir şeyi gerektirir. Kendi zarar verme kapasiteleriyle yüzleşme cesareti. Ve tam da bu yüzden suçluluk duygusunu işleyemeyen insanlar tarafından sürekli incinmeye devam ediyorsun.
Sana bazı insanların neden asla gerçekten özür dileyemediğine dair şaşırtıcı bir gerçeği anlatayım. Ve Jung'un gölge entegrasyonu üzerine yaptığı araştırma, bu örüntünün ardındaki rahatsız edici gerçeği ortaya koyuyor. Jung, suçluluğun sağlıklı bir şekilde işlendiğinde aslında bir rehber olduğunu keşfetti. Bu, psişemizin yaptığım bir şey, değer verdiğim birini incitti ve bunu düzeltmem gerekiyor diyen parçasıdır. Buna bilinç dışının ahlaki işlevi adını verdi. Dengeyi, adaleti ve onarımı arayan parçamız. Ancak duygusal olgunluğa sahip olmayan insanlar, suçluluğu rehberlik olarak görmezler. Bir saldırı olarak görürler. Varlıklarına yönelik bir tehdit olarak deneyimlerler. Jung'un hesap verebilirlikle mücadele eden hastalarıyla yaptığı çalışmalara göre, bu bireyler davranışlarını kimliklerinden ayırmayı asla öğrenememişlerdir. Onların psikolojik çerçevesinde yanlış bir şeyi kabul etmek, sadece bir hata yaptıkları anlamına gelmez, hata oldukları anlamına gelir. Bu içsel çöküş, kırılgan benlik algıları için çok tehdit edicidir. Bu yüzden büyümenin rahatsızlığıyla yüzleşmek yerine seni sorun haline getirirler. Kendi gölgeleriyle oturmak yerine onu sana yansıtırlar. Entegrasyon çalışmasını yapmak yerine inkarın konforunu seçerler. Jung şöyle yazdı. İnsan, ışık figürleri hayal ederek aydınlanmaz, karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanır. Bu insanlar tam tersi yolu seçmişlerdir. Karanlıklarını bilinç dışı tutmayı seçmişlerdir. Bunun yerine onu senin taşımanı sağlamışlardır. Ve Jung'un sürekli gölge çalışmalarından kaçınan insanlar hakkında fark ettiği şey şudur. Bu içgörü, birini davranışları hakkında nazikçe yüzleştirmenin neden genellikle senin başlatmadığın bir savaştaymışsın gibi hissetmene yol açtığını açıklayacaktır. Jung, ego savunma mekanizmaları olarak adlandırdığı, zihnin kendini tehdit edici bilgilerden korumak için kullandığı psikolojik stratejileri tanımladı. Ama aynı zamanda bazı insanların bu savunmaları bir yaşam tarzına dönüştürdüğünü keşfetti. Tüm kimliğini sorumluluktan kaçınmak üzerine kurmuş birinden hesap verebilirlik istediğinde, sadece bir özür istemiyorsun. Onlardan tüm psikolojik yapılarını dağıtmalarını istiyorsun.
Jung'un klinik notlarına göre, bu durumda olan insanlar senin acını bilgi olarak duymazlar, bir saldırı olarak duyarlar. Anlayış talebin onların savaş çağrısı haline gelir. Kırılganlığın sömürülecek zayıflıkları haline gelir. Gerçeğin yenilmesi gereken düşmanları haline gelir. Carl Jung, bu bireylerin egoları etrafına o kadar çok duvar inşa etmeye enerji harcadıklarını keşfetti ki, kendi empatilerine nasıl erişeceklerini unutmuşlardır. Senin acınla oturamıyorlar. Çünkü kendi acılarıyla oturmayı hiç öğrenmemişlerdir. Jung'un psikolojik katılık adını verdiği bir şey geliştirmişlerdir. Yeni bilgilere yanıt olarak uyum sağlama, büyüme, değişme yeteneksizliği. Geçici hayat dediği bir yerde sıkışıp kalmışlardır. Gerçekte kim olduklarına dair daha derin bir çalışmadan her zaman kaçınırlar. Ama Jung'un duygusal gelişim hakkında keşfettiği en önemli şey şudur. Ve bu içgörü, neden sadece yüzeyde hareket eden insanlardan sürekli derinlik beklediğini nihayet açıklayacaktır. Jung, herkesin aynı duygusal gelişim düzeyinde hareket etmediğini anlamıştı. Şöyle yazdı: İki kişiliğin karşılaşması, iki kimyasal maddenin teması gibidir. Peki ya bu maddelerden biri duygusal olarak hareketsizse? Jung'un gelişim psikolojisine göre, bazı insanlar dürüstlüğe ulaşmadan çok önce duygusal tavanlarına ulaşırlar. Sana bahaneler sunacaklar, sessizlik sunacaklar, dikkat dağıtıcı şeyler sunacaklar ama aslında ihtiyacın olan şeyi, gerçek bir onayı vermeyecekler. Asla alamadığın özür, senin değerinin bir yansıması değil. Onların tavanının, duygusal aralıklarının hesap verebilirliğe ulaşmadan çok önce dolmasının bir yansımasıdır. Jung, gerçek özürlerin kelimelerden fazlasını gerektirdiğini keşfetti. Psikolojik entegrasyon adını verdiği şeyi gerektirir. Işığını ve gölgeni, iyi niyetlerini ve zararlı eylemlerini, sevgini ve zarar verme kapasiteni bir arada tutabilme yeteneği. Herkes bu entegrasyonu geliştirmemiştir. Bazı insanlar hala Jung'un psikolojik şişkinlik olarak adlandırdığı bir durumdan hareket ederler. Egonun o kadar büyüdüğü bir durumdur ki, kendi benlik imajını zorlayan hiçbir bilgiyi kaldıramaz. Carl Jung, psikolojik örüntülerin bilinçli hale getirilene kadar tekrarlandığını keşfetti. Peki ya birisi örüntülerini bilinç dışı tutmaya kararlıysa ne olur? Şimdi sana bu bilinç dışı örüntüler hakkında açıklayacaklarım, onların ağına düşmeden önce onları fark etmene yardımcı olacak. Ve Jung'un bu tür insanlar hakkındaki son uyarısı, huzurunu sonsuza dek koruyacak.
Jung, tekrar etme eğilimi olarak adlandırdığı, yıkıcı olsalar bile tanıdık örüntüleri tekrar etme bilinç dışı dürtüsünü tanımladı. Başkalarını pişmanlık duymadan inciten insanlar sadece rastgele hatalar yapmıyorlar. Psikolojik ihtiyaçlarına hizmet eden bilinç dışı bir planı takip ediyorlar. Jung'un araştırmalarına göre bu bireyler kendi yanılsamalarını koruyan ortamları sürekli olarak seçeceklerdir. Onları sorgulamayacak insanlarla, başlarını sallayan arkadaşlarla, geri adım atmayan partnerlerle çevrelerini dolduracaklar. Jung'un psikolojik yankı odaları olarak adlandırdığı, öz yansıtma aynasını uzak tutan yerler yaratırlar. Çünkü o aynaya bakmaya başladıklarında tüm illüzyon çatlar. Zararsız oldukları, ellerinden gelenin en iyisini yaptıkları, herkesin çok hassas, çok dramatik veya çok muhtaç olduğu illüzyonu. Jung, en korkunç şey kendini tamamen kabul etmektir diye yazdı. Bu insanlar tüm hayatlarını bu dehşetten kaçınmak üzerine kurmuşlardır. Duygusal kaçınmada bilinç dışı yetkinlik adını verdiği bir şey geliştirmişlerdir. Birini incitebilir ve ardından tüm sorumluluğu kendilerinden alan bir psikolojik çerçeve hemen yaratabilirler. Ve Jung'un zor insanlarla ilgili keşfettiği en özgürleştirici gerçek şudur. Bu içgörü seni, birini duygusal olgunluğa sürüklemeye çalışırken, beklemekten, umut etmekten ve kendini yorucu bir döngüden kurtaracak. Jung, hayatını değiştirecek bir şeyi fark etti. Bilinçsiz insanları bilinçlendiremezsin. Birini görmezden gelmeye kararlı olduğu bir şeyi görmeye zorlayamazsın. Duygusal olarak olgunlaşmamış kalmaya kararlıysa, birini sevgiyle duygusal olgunluğa erdiremezsin. Jung'un insan ilişkileri üzerine yazdığı son yazılarına göre, kendine sevginin en radikal eylemi, bazı insanların sana ihtiyacın olanı asla vermeyeceğini kabul etmektir. Bunu hak etmediğin için değil, bunu sağlayacak psikolojik kapasiteleri olmadığı için. Onların özür dileyememeleri, sorumluluk alamamaları, acını kabul edememeleri, senin değerinin bir yansıması değil. Bu, onların gelişim seviyeleri hakkında bir bilgidir. Bu, sana mevcut psikolojik evrim aşamalarında tam olarak kim olduklarını göstermeleridir. Jung, duygusal olarak müsait olmayan birinden hesap verebilirlik almaya çalışmanın, boş bir kuyudan su çekmeye çalışmak gibi olduğunu keşfetti. Kuyu bozuk değil, sadece kuru.
Ve ne kadar ısrar, sabır ya da sevgi olursa olsun, var olmayan yerden su gelmez. Carl Jung, tüm kariyerini insanlara gölgelerini entegre etmeyi, bütün olmayı, kendileriyle tamamen yüzleşmeyi öğretmekle geçirdi. Ama aynı zamanda çok önemli bir şeyi de anladı. Bu çalışma gönüllülük esasına dayanır. Hiç kimse bilince zorlanamaz. Ve işte seni inciten ve hiçbir şey olmamış gibi davranan herkesten özgürleştirecek son gerçek. Jung şöyle demişti. Kendi kalbine baktığında vizyonun netleşir. Dışarıya bakan hayal kurar, içeriye bakan uyanır. Seni inciten insanlar hala hayal kuruyorlar. Hala dışarıya bakıyorlar, hala gölgelerini yansıtıyorlar. Hala öz yansıtma aynasından kaçınıyorlar. Ama sen bu çalışmayı yapıyorsun. İçeriye bakıyorsun, gerçeği, hesap verebilirliği, şifayı, büyümeyi arıyorsun. Onlar uykuda kalmayı seçerken sen uyanık bir ilişkideydin. Jung'un en derin içgörüsüne göre senin iyileşmen onların uyanışına bağlı değil. Kapanışın onların bilincini gerektirmiyor. Huzurun onların iznine ihtiyaç duymuyor. Değerin onların onayına muhtaç değil. Seni inciten ve hiçbir şey olmamış gibi davranan kişi ne yaptığını tam olarak biliyor. Her ayrıntıyı hatırlıyorlar. Sadece eylemlerinin gerçeğiyle yüzleşmeye psikolojik olarak hazır değiller. Ve şimdi tam olarak ne yapman gerektiğini biliyorsun. Onların gelişmesini beklemeyi bırak. Acını anlamamaktan fayda sağlayan insanlara açıklamayı bırak. İlişkilerde tüm yükü tek başına taşımayı bırak. Jung şöyle yazmıştı. En korkunç şey kendini tamamen kabul etmektir. Ama aynı zamanda en özgürleştirici şeyin başkalarını tamamen kabul etmek olduğunu da keşfetti. Sınırlılıklarını, bilinçsizliklerini, büyümeyi reddetmelerini de dahil. Bilinçsiz insanları bilinçlendirmeye çalışmayı bıraktığında, kendini uyanık insanlarla ilişkilere yatırım yapmaya serbest bırakırsın. Duygusal olarak olgunlaşmamış insanların olgunlaşmasını beklemeyi bıraktığında, hayatına duygusal zekaya sahip insanların girmesi için yer açarsın. Hedef herkesi bilinçli hale getirmek değil, kendi içsel çalışmasını yapmayı reddedenlerden kendi huzurunu koruyacak kadar bilinçli olmaktır. İşte gerçek gölge çalışması budur.
İşte gerçek entegrasyon budur. İşte gerçek özgürlük budur. Carl Jung'a göre, başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamaya yönlendirebilir. Seni pişmanlık duymadan inciten insanlar, sana kendi gücün, kendi değerin, kendi iyileşme kapasiten hakkında paha biçilmez bir şeyler öğrettiler. Sana neye tahammül etmeyeceğini gösterdiler. Gerçekten neye değer verdiğini ortaya çıkardılar. Huzurunun korunmaya değer olduğunu kanıtladılar. Ve yaranın içinde saklı olan hediye budur. Senin duygusal olgunluk seviyende, seninle buluşabilecek, rahatsızlıkla oturabilecek, gölgeleriyle yüzleşebilecek, seninle birlikte büyüyebilecek insanları hak ettiğin anlayışı. Asla alamadığın özür, asla seninle ilgili değildi, onlarla ilgiliydi. Onların tavanıyla, sınırlılıklarıyla, bilinçsiz kalma seçimleriyle ilgiliydi. Ama senin iyileşmen, senin büyümen, senin özgürlüğün, bunların hepsi seninle ilgili. Ve gücün tam da burada yatıyor. Jung bunu en iyi şekilde ifade etti. Bir ömrün ayrıcalığı, gerçekte kim olduğun olmaktır. Sen gerçekte kim olduğunu biliyorsun. Sen gerçekle yüzleşen, hesap verebilirlik arayan, büyümeye, iyileşmeye ve sahici bağlantıya inanan birisin. Ve karşılığında tam da böyle birini aramalısın. Bugünkü bu derin keşifte benimle kaldığın için çok teşekkür ederim. Eğer bu düşünceler sana bir şeyler kattıysa, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Benzer derinlikli içerikler için kanala abone olabilirsin. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş.